Kahramanmaraş'ta bugün turizm adına önemli bir gün. Dulkadiroğlu ilçesinde bulunan Germanicia Antik Kenti'nde bulunan Maraş Güzeli Mozaiği'nin kazı çalışmaları bugün Kahramanmaraş Valiliği, Büyükşehir Belediyesi ve Ticaret Sanayi Odası tarafından başlatıldı.
2008 yılında aldığımız ilk evi Kültür Bakanlığı'na hediye etmiştik. Burada bir miras var. Bu mirası lütfen gün yüzüne çıkartalım diye. Dedik ki ya bu olmuyor, işte bir arabamız, bir misafirimiz geldiğinde kenara koyduğumuzda buradaki evlerden bir tanesi evine odun götürecekse kornaya basıyor. Çekerseniz gideyim diye. Böyle olmasın dedik. Turist gelsin. İnsanlar pahalı şeyler giyiyorlar. Bizde çok var dediğinde mutlu oluyorlar. İşte pahalı bir gömlek giymek, pahalı bir şunu yapmak. Bizde paha biçilmeyen bir paha var ve biz bunu toprağın altında tutuyoruz. Biz artık buranın tamamının modeli haline getirelim, açalım. Burası her yeri simgelesin, her yeri açalım ama burayı açalım. Buranın yanına bir kafeterya yapalım. Turist geldiğinde arabasını çekmek telaşı olmasın. Burayı gelsin, gezsin, tarihini okusun, kitaplarını okusun, bazı videolar izlesin. Sonra çektiği fotoğrafları artık böyle yapıyor herkes. İşte Amerika başkanları bile söyleyeceği şeyleri Twitter'dan söylüyor. Buradan dünyaya yayınlasın ama arkada hemen kahvesini içerken yapsın bunları. Sıcağı sıcağına yapsın ve çabucak yapsın istedik.
Kahramanmaraş'ımızda kadim tarihinde çok değerli hem tarihi hem kültürel varlıklara sahip. Biz bunların altyapılarını iyileştirerek, bunların dünyadaki genel geçer kurallara göre sunumlarını yaparak ziyaretçilere, turizme açmamız lazım. Bütün gayretimizin de bu olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. İnşallah bu başlangıç ona vesile olacak. Biz bu projeyi hızla devam ettiriyoruz ve yürütüyoruz. Bakın şurada mozaik figürleri var. Özellikle burada oluşturacağımız gerekse mahalle kültüründe gerekse bu yeme içme mekanlarında binaların silüetlerine bunlardan birer tane imitasyon işleyerek, yani buraya girdiğinizde ziyaretçi bunu görmeli, hissetmeli. Ben bir de şunu özellikle istirham ediyorum. Zaman zaman şu yanlışı yapabiliyoruz.
İlimizin Dulkadiroğlu ilçesi sınırlarında yer alan antik kentin bölgede ilk çalışmaların başladığı 2007 yılından bu yana 33 ayrı noktada yapılan kazı çalışmaları neticesinde Antik kente ait taban mozaikleri ve birçok yapı kalıntıları tespit edilmiştir. Bu noktalardan altısında valiliğimiz koordinasyonunda Kahramanmaraş Müze Müdürlüğümüzce arkeolojik kazılar gerçekleştirilmiştir. Ve 2015 yılında yapılan kazı çalışmaları neticesinde 2018 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığımızın onayları ile ücretsiz olarak vatandaşlarımızın ve misafirlerimizin ziyaretine açılmıştır.
Kıymetli bir program, kıymetli bir organizasyon. Çünkü Kahramanmaraş'ın tarihini belki daha gün yüzüne çıkaracak, daha kıymetli hale getirecek bir çalışma. İki boyutu var tabii. Bir tanesi bu eserlerin ortaya çıkması ve insanların daha iyi ortamda ziyaret edilebilmesini sağlamak. İkincisi de bu bölgede oturan vatandaşlarımızın bir beklentisi var. 904 hektar bir alan burası ve 2009 yılında büyük bir kısmı 3. derece sit alanı ilan edilmiş. Ve biraz da buranın gelişmemesine sebep olan aslında o sit alanı vasfı. Uzun süredir vekillerimizle konuşuyoruz. İşte Genel Başkan Yardımcımız, o zaman Kültür Bakanımızdı, Mahir Ünal Bey'den, Celalettin Bey, Habibe Hanım, Cihat Bey, İmran Bey, ben bu vasıftan burayı kurtarmakla ilgili ciddi bir çaba sarf ettik. Burada bir turizm alanı oluşturacaksak buradaki yeni ticaret alanlarını, yeme içme mekanlarını, belki kafeleri, restoranların da buralardaki vatandaşlarımızdan satın alınacak. Belki onlar girişimci olacaklar, kendileri bunu yapacaklar. Bunun önünü açmakla ilgili Dulkadiroğlu Belediye'miz bir çalışma yaptı zannediyorum, son aşamaya geldi. Onu gerçekleştirdiğimizde buranın gelişimi daha kıymetli olacak.